Alır.
Taşıt kredisinde faizi kaç yaptınız? 7,5 mu? 7 mi?
Hayır.
6,5 mu?
Değil.
6 mı?
4,90.
Ya ne yaptınız?
İyi yaptık.
Egebank taşıt kredisinde kefil yok. Çok düşük faiz oranları ve bir günde onay var. Çünkü memnuniyetiniz bizim için birinci sırada. Egebank.
İzmir! Trabzon!
Urfa! Antalya.
Erzurum! İstanbul.
Ankara. Türkiye.
Turkcell, buluşma noktamız.
Ceza sahasına Hakan bir gol!
Cimbom'un tur gecesi Sine 5'te. Fatih'in aslanları Ali Sami Yen'e tur için çıkıyor. Galatasaray Bologna UEFA Kupası 3. tur rövanş maçı 9 Aralık Perşembe akşamı naklen sadece Sine 5'te. Hemen üye olun, yenilemenizi son güne bırakmayın.
Her gün objektif güncel haberler. Dünyadan sıcak haberler. En doğru ekonomi haberleri. Her gün en tarafsız spor haberleri, 4 sayfa at yarışı. Hafta içi her gün 4 sayfa İnci Magazin eki. Yine hafta içi her gün 4 sayfa Bulmaca Gazetesi Akşam'da. Akşam, ailenizin gazetesi.